Herkese merhaba. Bayağıdır video çekmiyorduk. Dedim hazır yürüyüşe çıkıyorum. Biraz video çekelim, konuşalım. Biraz böyle deli kadının <laughs> günlüğü gibi falan olacak. Sohbet edelim, neler oldu, neler bitti. Oradan buradan konuşalım istedim. Hatırlarsanız belki benim ilk videom da biraz böyleydi. Çok oradan oradandı. Bayağıdır video çekmiyorduk. Neden? Aylar oldu herhalde. Arada bir vlog yayınladık, kuruz. Ama tabii ki o böyle karşılıklı konuşmak ya da işte benim anlatmam falan gibi değildi. Çok şey değişti. İyi, kötü hayatımızda. Biraz içime kapandığım, kabuğuma çekildiğim bir dönem oldu. Çok paylaşmak, anlatmak istemedim herhalde. İlk Onur'un işiyle ilgili video, video çektik. Biraz da böyle sallanıyor olabilir video. Elimde böyle bir sabitleyici yok. Anlık karar verdim video çekmeye. Onur işini değiştirdi. Belki daha sonra anlatmak ister yeni işiyle alakalı. Onu çok az görüyoruz biz. Çok yoğun, aşırı çalışıyor. Bir startup'a başladığı için biraz normal diye düşünüyoruz. O herhalde güzel diyebileceğimiz bir gelişme. Çünkü sevdiği işi yapıyor. Ne kadar meşgul olsa bile daha iyi kazanıyor çok şükür. Benim işsiz olduğum dönemi de düşünürsek şu dönemde bize tabii ilaç gibi geldi. İyi olan şeylerden biri de ev aldık <laughs> biz. Şükürler olsun. Kiradan kurtulduk. Her ne kadar işte çektiğiniz krediye göre on beş yıl, otuz yıl neyse o ev bankanın da olsa yani evim diyorsunuz, kabulleniyorsunuz, güzel oluyor. Bu da güzel gelişmelerden biri. Gelişmelerden bir diğeri, yani o zaten bayağıdır vardı ama beni sıkıntıya sokmaya başladı. Hastalıklar oldu. Ben tip bir diyabet hastasıyım. Aynı zamanda çölyak hastasıyım. Adapte olmam uzun sürdü. Yani hala tam adapte olabildim mi bilmiyorum. Şimdi eminim böyle hasta yatağından izleyen vardır. Gerçekten çok acı çeken hastalar vardır ya da çaresi zor olan hastalar vardır. Hani onlar diyebilirler ki derdini seveyim. Haklısınız. Herkese çok geçmiş olsun. Hastalıklar derece derece tabii ki. Yani ben şimdi onların yanında mızmızlanacak değilim ama Bir süredir aldığım <laughs> terapilerden edindiğim bir şey var, kendime kattığım. Hiçbirimizin derdi önemsiz değil. Yani hayatta daha çok hastalar var diye biz kendi hastalıklarımızı yok saymamalıyız, sayamayız. Ya da onlar üzülürken benim üzülmem bana hak değil diye düşünmemeliyiz. O bize büyük bir ağır yük oluyor. Yani ben de kendi hastalıklarıma üzülüyorum ve adapte olmam zor oluyor. Hele ki yani beni tanıyanlar bilirler, böyle yemek yemek benim için herhalde hayattaki en büyük zevklerden biriydi. Bunun elimden alınmış olması beni çok üzüyor. Her şeyi yiyemiyor olmak, çok sınırlı şeyler yiyebiliyor olmak. Ve tabii insülin kullanımından kaynaklı kilo alım durumları var. Bilmiyorum ekrana yansıyor mu yansımıyor mu. Biraz kilo, kilo aldım ben. Hatta bir süre kilo alımımı durduramadım. Şimdi işte böyle yürüyüşler, diyetler, vereceğim bilgiler hiçbir şekilde <laughs> yatırım ya da tıbbi bir tavsiye değildir. Yani bu sadece benim yaşadıklarım. Neler yapıyorum? Tabii ki spor yapıyorum, işte diyet yapıyorum, yediklerime dikkat ediyorum falan. Bunları ayrıntılı konuşuruz. Çünkü benim hayatımda artık çok büyük yer kaplayan şeyler bunlar. Kilo alımımı durdurdum ama vermem çok zor oluyor. Kalori sayıyorum, karbonhidrat sayıyorum. Ona göre düzenliyorum bütün her şeyimi. Günümün en az bir buçuk saati spor yapmakla geçiyor. Yemek hazırlamak cabası, o da bayağı vakit alıyor bana göre. O yüzden bunlar da hayatımızdaki, yani Allah daha büyüğünü vermesin diyeceğimiz dertler. Tabii bunların şeyi yok, hani tedavisi yok yani. Sadece dikkat ediyorsunuz, ömrünüzün sonuna kadar belli şeylerle ilgili oruç tuttuğunuzu düşünün. Şunu anladım, yani ben böyle çok orucunu kaçıran bir insan değildim. Herhalde yapabildiğim <laughs> tek doğru düzgün ibadet olduğu için de. Şey, or-, şeyi anladım, yani böyle Ramazan'da oruç tutmak aslında böyle fakirlerin, açların halinden anlamakla asla eşdeğer değil. Çünkü hani siz akşam yemek yiyeceğinizi biliyorsunuz ya, ama insanlar yemek bulamıyorlar ya da açların halinden anlıyorsanız o acıkanlar yemek bulup yiyemiyorlar ya. Ben onu bu hayatımdaki yemekler kısıtlandığımda anladım. Yani insanlar oruç tutuyorlar, belli bir yerde yiyebiliyorlar istediklerini. Yani belli bir zaman sonra, bir şey sonra. Ama siz ömür boyu o belli yiyeceklerle ilgili, ki bu ba-, bayağı böyle özellikle Türklerde hayatımızı kaplayan bir şey olduğu için Yiyemiyorsunuz ömür boyu. Böyle bir dert var. Linda ile alakalı böyle ufak tefek gelişmeler var. Herhalde onları da böyle başka başka videolarda konuşuruz diye düşünüyorum. Merak edenler var çünkü. Linda bu taşındığımız yere yeni bir okula başladı. Biraz pahalı bir okul maalesef ama çok şükür ki önümüzdeki dönem devlet okuluna gidecek. Burada işte devlet okulu, özel okulu biraz Türkiye'deki gibi. Devlet okuluna özellikle anaokulun öncesi sınıfta çok çok az bir para ödüyorsunuz. Sonrası zaten ücretsiz. O yüzden o biraz bize iyi gelecek <laughs> maddi açıdan yeni ev almışken. Hayat herhalde böyle geçiyor. Neden paylaşım yapmıyorum? Güzel soru. Şöyle, YouTube'daki paylaşım yapmamamın sebebi bir ara açıklamıştım. Çok vaktim yok gerçekten. Bir sürü şeyle uğraştığım için. İkincisi mental olarak böyle video çekmeye kendimi hazırlamam çok uzun sürüyor. Hani ne var ki diyebilirsiniz ama işte hayatınızda böyle bir sürü süreç olunca, bir de sizden bağımsız dünyada, ülkede bir sürü süreç olunca çok kendinizi hazır hissetmeyebiliyorsunuz bazı şeylere. Instagram'da çok aktiftim ben. Herhalde takip edenler biliyorlardır. Ama birkaç aydır kendimle ilgili, hayatımla ilgili herhalde hiçbir şey paylaşmıyorum. Gündemi tutmaya çalışıyoruz. Herkesin bildiği gibi. Sadece onunla ilgili paylaşımlar yapıyorum. Elimden gelen bir tek bu oluyor çünkü. Yani işte bir süredir terapi aldığımı söylemiştim. Kendi sorunlarımın üzerine bir de bunlar ekleniyor. Yani işte yurt dışına taşınıyorsunuz, hayatınızı buraya kuruyorsunuz. Ama hiçbir zaman Türkiye'den kopamıyorsunuz. Yani bana biraz saçma geliyor. Ama burada gördüğüm insanlardan da aynı şekilde kopamıyorsunuz yani. Ya da belki de bilmiyorum, insan olmanın gereği olarak kendi devletiniz, milletiniz haricinde bir şey olduğunda bile çok üzülüyorsunuz. Bir de kendinizin doğup büyüdüğü, etrafınızın orada olduğu, sevdiğiniz insanların ol-, orada olduğu yerde kötü bir şey olmasını istiyorsunuz haliyle. Bir de ben yani kendi zaten kişisel özelliğim ya da yapım gereği böyle hakka, hukuka çok dikkat etmeye çalışan bir insan olarak haksızlığa, hukuksuzluğa gelemiyorum, adaletsizliğe. Öyle de bir durum var. Ha derseniz ki Türkiye bu halde, Amerika ne halde? <laughs> Yani bütün dünya bir, bir yere gidiyor ya, hani bakalım nereye gidiyor? Yani gerçekten çözebilmiş değilim.
Yani böyle köyün delileri ülkeleri yönetmeye başladı gibi hissediyorum. Saçma sapan durumlar yaşıyoruz. Yani uzun uzun bu konulara girmeyeceğim bu videoda. Zaten baktım dokuz dakika olmuş yani. Ne desem G G. O yüzden <laughs> bir süre daha herhalde paylaşım yapabileceğimi düşünmüyorum Instagram'da. Yani kendimi çok insanların yerine koyuyorum galiba. Biraz böyle fazla empat bir insanım. Kendimi böyle o demir parmakların arasında düşünüyorum. Kafaları yiyecek gibi oluyorum. Diyorum ki hele bir de suçsuzsam mesela. İş çıldırtıcı değil mi yani sizce de? Ha diyeceksiniz ki yani suçsuz olup olmamak bizim vereceğimiz bir karar mı? Değil. Ama karar mercileri çalışmadığı için zaten herhalde o dokunuyor birazcık bize. Bu sayede ben bayağı temizlik yaptım. Yani öneririm. Fiziksel olarak çevremizi temizlememizin dışında hayatımızdaki insanları temizlemek de iyi geliyor. Ben zaten otuzumdan sonra özellikle, ya öncesinde de çok zorlanmıyordum da otuzumdan sonra hayatımdan çok kolay insan çıkarabildiğimi fark ettim. Bana da bunun çok iyi geldiğini fark ettim. Yani akıl sağlığım açısından bayağı rahatlatıyor. Çünkü herhalde yaş geçtikçe de tahammül seviyeniz çok azalıyor. Özellikle insanlara karşı. Burada da acayip rüzgar var. Bilmiyorum sesi geliyor mu? Görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Neyse bu sayede işte sosyal medyada da böyle bir temizlik yapmış olduk. Yani gündemi tutmayan insanlara saygım var. Ama sadece hayatımda istemiyorum. Görmek istemiyorum yani. Çünkü dünyalar yanarken saçlarını tarayan insanlar beni deli etmeye başladılar. E, dersen ki bunun kararını sen veriyorsun. Yo, herkes istediği gibi yaşayabilir. Ben sadece hayatımda istemiyorum. Yani beni deli ediyorlar adı üstünde. Böyle herkesi şey diyecek halim yok yani. Sen paylaşma, sen paylaşanı takip etme falan. O saçma sapan bir şey. Bu sadece benimle ve benim hayatımla alakalı. Sadece herkes, herkes, herkes istediğini düşünebilir. Ama benim yanımda düşünmesin <laughs> gibi bir durum söz konusu. Yani benim gerçekten tahammül seviyem çok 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 aza indi. Her konuda yani. Özellikle insanlar konusunda. Çok yakınlarım da dahil olmak üzere. Bayağı insan temizlediğimi düşünüyorum hayatımdan. Bir ferahlık verdi yani, güzel oldu.
Başka da hayatımızla ilgili yani ufak tefek şeyler. Evi düzenlemeye çalışıyoruz. Belki bununla da ilgili biraz konuşuruz. Burada ev al- almak falan Türkiye'den bayağı farklı. Yani teklifler veriliyor. Allah'ım. Açık arttırmalar. Yani açık arttırma gibi de değil de çok böyle çok teklif verenleri de bilmiyorsunuz ne verdiklerini. Gözü kapalı arttırma diyeyim artık ben ona. Avukatlar, noterler, bir şeyler, bir şeyler. Yani böyle ev almak, içine girmek. Biz çok hızlandırdık. Diğer evden çıkmamız gerekiyordu. Süremiz bitiyordu. Bizimkisi bir ay sürdü. Ve bize çalıştığımız emlakçı arkadaşlar dediler ki herhalde en hızlılardan biri, hani nakit vermeyerek yani kredi çekerek en hızlılardan biri bu ev oldu. Sponsorluk değil ama arkadaşlarım olduğu için reklamını bir kere daha yapayım. Yani ev almakla ilgili bir çok önce bir video çekmiştim. Bir arkadaşım ev almıştı. O anlatmıştı. İkincisi de burada real estate'lık yapan emlakçı arkadaşlarım var. Alex'le Batya, onlarla bir video yapmıştık. İzlemek isteyenler varsa onlar da böyle biraz derli toplu anlatıyorlar. Onlarla çalışmak büyük bir keyifti, zevkti. Çok yardımcı oldular. Çok teşekkür ediyorum buradan da. Yani çalışmak isteyenler varsa ben memnun kaldım. Siz de kalın <laughs> diye onu da söyleyeyim. Maalesef yok, benim sponsorlu içeriklerim yok. Olsa güzel olurdu. Başka herhalde anlatabileceğim çok bir şey yok yani. Yürüyüşlere çıkıyorum dediğim gibi. Sabahları bir yarım saat yürüyorum. Şey öğrendim. Belki ilginizi çeker. Kilo vermek isteyenler için. otuz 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 diye bir yöntem varmış. Sabah kalktığınız ilk otuz dakikada otuz gram protein alıp otuz dakika yürüyorsunuz. Faydasını gördüm mü bilmiyorum. <laughs> Ben kilo veremiyorum ama benim yani sağlık sorunum başka. İşe yarayanlar vardır. Kötü bir şey olmadığını düşündüğüm için yapıyorum. Yani otuz gram protein almakla ilgili sabah bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bana şöyle iyi geliyor. Protein aldığımda karbonhidrat alma gereksinimi duymuyorum. Doymuş oluyorum zaten. E, yürümek zaten iyi geliyor. Yarım saat yürüyorum. Peki sonra bir saat ne yapıyorum? Öğleden sonra bir daha yarım saat yürüyorum evde. Sonra da hareketler, plankler, işte push-up'lar falan. Onlarla birazcık çalışıyorum. O kadar. Çok büyük bir şey yapmıyorum aslında. Nasıl karbonhidrat sayıyorum, protein sayıyorum da derseniz Fitbit'le sayıyorum. Yine sponsorlu bir <laughs> içeriğim yok. Kullanıp memnun kaldım. Tracking işte, saat. Şöyle gösterebilirsem. Şöyle bir saat. Akıllı saat falan da değil.
Saati var ve sağlığınızla ilgili bazı şeyleri içeriyor. Uygulamasından işte zor dediğim ve zaman alıyor dediğim şey o. Yemeklerimi tek tek giriyorum içine. Yani o gün ne yiyorsam, o öğünde ne yaptıysam hepsini içine yazıyorum miktarlarını ve bana işte proteinini, karbonhidratını, yağını hepsini hesaplıyor, kalorisini. E, tabii saat benim günlük yaktığım kaloriyi de hesapladığı için gireni çıkanı bile biliyorum. Bir de her öğünde aldığım karbonhidrat miktarına göre insülinimi ayarladığım için bana fay- bayağı faydası oldu. Tavsiye ederim. Gerçi tavsiye ederim diyorum da Türkiye'de de kaç para olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen burada aldığımızın iki katından daha fazla. O yüzden şimdi hani kimse de durduk yere maddi sıkıntıya sokup tavsiye etmeye de gerek yok. <laughs> Ama yani böyle bir şey yapabilirsiniz. Yani şey illaki çıkanı kontrol etmeme gerek yok deyip tek tek yazabilirsiniz de işte günlük bazal metabolizma yakmam ne kadar, ne kadar spor yaptım, ne kadar almam lazım, neyin ne kadar gramında protein var falan gibi yazabilirsiniz. Bir tık daha zor olur mu? Olur. Ama benim gibi hasta olanlar için bayağı faydası var bence. Azıcık şey de de- değineyim. Bilmeyenler için çölyak hastalığı nedir? Diyabet herhalde artık herkes biliyor yani Türkiye'de diyabet oranı çok artmış. Tabii onun da şöyle bir farkı var. Yani Türkiye'de ben ilk başladığımda da burada parmaktan ölçüm yapıyoruz ya biz. Ben artık öyle yapmıyorum. Daha önce herhalde bunu böyle Instagram'da falan göstermiştim. Sensör takıyorum ben vücuduma. Şuradan geçeyim. Yeni yerler keşfedelim. Mahalleyi <laughs> keşfediyorum ben bir iki gündür. Sensör takıyorum vücuduma. Giyilebilir sensör diye geçiyor bu. Vücudunuza yapıştırıyorsunuz. İçinde bir e, kılcal tüp var. Yani iğneyle onu oraya sokuyor. Çok aslında kolay bir cihaz, böyle anlatıyorum iğne miğne diye ama canım acımıyor, hissetmiyorum bile taktıktan sonra. on günde bir değiştiriyorum onu. Ve o sürekli bir ölçüm sağlıyor. Yani ben e, bir telefondan ne zaman girsem şekerimin kaç olduğunu görebiliyorum. Öyle bir avantajı var. Doğru yerden çıktım inşallah ben. Bence doğru. <laughs> Öyle bir avantajı var. beş dakikada bir çünkü ölçüm veriyor size. Parmaktan ölçmek neden sıkıntılı? Her an doğru şekeri bilemeyebiliyorsunuz. Öyle bir sıkıntısı var. Bir de sürekli parmak deliyorsunuz. Yani benim bir süre sonra baş parmağım deforme olduğu için parmak izimle telefonu açamaz olmuştum. Sonra parmakları değiştirmeye başlamıştım. İnsülin kullanıyorum. Evet, iğne yapıyorum kendime her öğünden önce ve gece yatmadan.
Çölyak hastalığı nedir? Gluten yiyemiyorsunuz. Vücutta otoimmün hastalıklar var. İşte diyabet de benim öyle. Tip bir olduğu için bu yaşta. Çölyak da öyle. Burada tip birseniz ya da işte diyabet hastasıysanız bazı hastalıklara bakıyorlar. İşte çölyak gibi, guatr gibi falan. Ya burada sıkı takip ediyorlar hastalıklarınızı. Burada da bir çalışma var. Bilmiyorum sesi geliyor mu? Yol çalışması. Hi, good morning. Polis abim. Neyse işte otoimmün hastalıklarınıza bakıyorlar. Ben de çölyak çıktı, tespit ettiler. Sonra endoskopi oldum ve dediler ki evet sen çölyak hastasısın. Şimdiye kadar bir şey göremedik, yani bir zarar, ziyan, <laughs> iltihap bir şey göremedik sindirim sisteminde ama olmayacağı anlamına gelmez. Çok dikkat etmen gerekiyor. Burada çok ciddiye alıyorlar çünkü yani benim anladığım kadarıyla şöyle, biz Türkiye'de çölyak hastasıysak da bilmiyoruz yani kontrol edilmediği için. Ve sanırım işte gluten değerleri Amerika'da arşa çıktığı için herhalde Türkiye'deki, bilmiyorum artık gluten değerleri mi az kalıyor nedir, insanlara çok zarar vermiyor mu? Çok öyle rahatsızlık duyup da hastaneye giden de çok olmuyor. Ama burada yani buradaki yiyecekler Avrupa'ya giremiyor, öyle söyleyeyim, yüksek gluten değerinden ötürü. O yüzden de dediler ki aşırı dikkat edeceksin. Beni hemen böyle bir beslenme uzmanına, diyetisyene neyse ona gönderdiler. Onunla konuştuk. Dedi ki öncelikle alerjenlere bakacaksın her paketli üründe. İçinde buğday var mı? İşte wheat varsa tabii ki kesinlikle almayacaksın. Tabii buna bakman yetmez. İçindekilere bakacaksın. Çünkü alerjen kısmında olmayıp da içinde gluten içeren çavdar, çavdar, arpa, arpa var. Ya ben İngilizcelerini bildiğim için çok özür dilerim. Türkçelerimle çok ilgilenmemişim. Yani hangisi hangisi diye. Onları tek tek kontrol ediyorum. İçinde gluten ne varsa almıyorum, yemiyorum. Şöyle hayatım zorlaşıyor. Türk yemekleri, <laughs> yani bizim Ege sebze yemeklerini geç ama bütün hamur işleri gluten içeriyor. Ya da restorana gidiyorsunuz, şey de sıkıntı. İşte glutenli bir yerde yapılmış olması, glutenli malzemelerin kullanıldığı araç gereçlerin aynı kullanılmış olması falan bile sıkıntı. Hatta bulaşık süngerinin bile değişmesi gerekiyor glutenli, glutensiz yemeklerde. O yüzden böyle restorana gidip burada biraz ciddiye alıyorlar. Çünkü burada işte gluten alerjisi olan var, çölyak hastası olan var, bir sürü alerjisi olan var. Hemen söylüyorsunuz, diyorsunuz ki ben çölyak hastasıyım, glutensiz seçeneğiniz var mı?
Tabii çölyak hastasıyım deyince hemen şey de düşünüyorlar ama siz söylemeniz de gerekiyor olabilir. İşte cross contamination, yani çapraz bulaşma deniliyor. O da olmayacak. Hani glutensiz bir mutfağınız, bir tezgahınız var mı? İşte bunu yapan çok restoran var. Ayrı menü çıkaran var. Yemeklerinin yanına glutensiz işareti koyan var falan. Ama tabii yani ilk başta aşırı zorlanıyorsun. Sonra sonra kendin buluyorsun her şeyi. Evde bir sürü ah, tavşanın güzelliğine döndürebiliyor muyum acaba? Çok tatlı. <laughs> Neyse, bir küçük bir ara vermiş olalım. İşte böyle hayat çok zorlaşıyor. Kurabiye canınız çekiyor, poğaça canınız çekiyor. Benim en çok zorlandığım börekti. <laughs> Börek canınız çekiyor. Tabii yani şöyle bir avantajı var. Glutensiz beslenmeye başladığınızda büyük bir karbonhidratı da eliyorsunuz. Yani bu hamur işlerinin hiçbirini yemeyince, karbonhidrat da almayınca şekeriniz de yükselmiyor. Tabii burada bir sürü şeyin muadili var. Yani glutensiz makarna, glutensiz un, glutensiz güllaç yaprağı ki böreği böyle çözdüm. Böyle çok fazla ürün var. İşte ben yanılıp bir yanılgıya düşüp bunları yemeye başladığımda kilo almaya başladım. Çünkü glisemik indeks, indeksleri çok yüksek ve tabii onları yemeye başladığımızda karbonhidrat seviyeleri de çok yüksek olduğu için fazla insülin yapmaya başladım. Öyle bir kilo sıkıntısı oldu. Şimdi hayatımdan hemen hemen <laughs> hepsini çıkarmış durumdayım. Çok canım çektiğinde kendim kurabiye falan yapıyorum ama işte daha düşük karbonhidratlı farklı unlarla, ne bileyim badem unuyla, tapioka unuyla falan filan onlarla yapıyorum. Lezzetsiz mi? Değil. Çok lezzetliler. Ama ve lakin her an zamanınız olmuyor. Her an her yerden bulamıyorsunuz. Öyle sıkıntılar var ya da dışarı çıktığınızda işte her şeyi yiyemiyorsunuz. Hayat zor. Herkesin farklı farklı derdi var. Herkese akıl sağlığı diliyorum bugünlerde. Mümkünse, bütçeniz el veriyorsa, durumunuz varsa herkesin terapi almasını öneriyorum. Anlatmak için dökmek rahatlatıyor. Böyle kendi kendine konuşmak, yani kendi kendine konuşmak oluyor artık benimki, izliyorsunuz ama ben kendim konuşuyorum. O bile rahatlatıyor. <laughs> Yani imkanı olan varsa YouTube videosu çeksin. İzlenmese bile böyle kendi, kendi kendinize konuşmak da rahatlatıyor. Şöyle çok güzel manzaralar da.
Göl manzaraları, evler. Çok yakınımızda bir göl var. Güzel ama sanırım sivrisineği bol <laughs> bir göl. Böyle. Biraz fazla anlattım sanırım. Herhalde uzun zamandır video çekmemenin <laughs> vermiş olduğu bir boşalma hissiyle herkese mutlu hayatlar diliyorum. Çok ince bir çizgi. Kendinizi çok kötü hissetme anlarınızla böyle aa, iyi gibiyim dediğiniz anlar arasında çok küçük çizgiler ve anlık haberler <laughs> var. İlk başlarda ben de çok dalmıştım sosyal medyaya. Şimdi biraz uzak duruyorum. Görmezden gelmiyorum ama sürekli okumak da bana çok iyi gelmiyor ya da izlemek. Umarım daha güzel, daha sağlıklı, daha adaletli bir dünyada yaşarız. Hoşça kalın. Yorumlarınız varsa bekliyorum. Çünkü yorumlar biraz böyle karşılıklı konuşmak oluyor. Bana iyi geliyor. Bir de işte beğenmeyi hatırlatmamız gerekiyormuş. Ben böyle ilk videolarda çok karşı çıkıyordum ya buna. Beğenin, yorum yapın falan demeye. Ay. Sonra alıştık mı diyeyim, yoksa gerçekten buna ihtiyaç mı duyuyoruz diyeyim. Yani beğenin dememin sebebi de benim çok böyle videolarımın izlenme kaygısı yok. Hani ben çok videom izlensin aman para kazanayım gibi bir kaygım olmadı hiçbir zaman ama izlemek isteyenlerin sanırım önüne düşmüyor beğenmeyince algoritma. O yüzden beğenin diyorum. Yani isterseniz <laughs> beğenin tabii. Ama yorum yaparsanız konuşuruz. Bana Instagram'dan da böyle çok az mesajlar geliyor artık. Yani önceden daha fazla geliyordu. Sanırım insanlar hem yorgun hem ben çok aktif olmayınca rahatsız edeceklerini düşünüyorlar belki de, bilmiyorum. Ama böyle bir sorunuz falan olursa çekinmeyin. Yani ben her böyle anlık cevap veremesem de vakit buldukça cevap veriyorum. Güzel oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hi. Good morning. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Günaydın diyenleriniz ya da iyi geceler diyenleriniz çok olsun.